Arkadaşlar merhaba. Görmeden Konuşmayalım TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün Keçi Burcu'nu gezeceğiz. Burası Keçi Burcu'nun alt kısmı. Burada şu an Diyarbakır'ın tarihi, kültürü ve şairleriyle ilgili bilgiler veriliyor. Ayrıca Kürtçe yazılar, Kürtçe dergiler de bulunmaktadır. Şöyle etrafa bir göz atalım.
Keçi Burcu'ndayız.
İsmini Kürtçe'de kız anlamına gelen keçikten alır. Burası UNESCO tarafından korunmaktadır. Kimin tarafından yapıldığı bilinmemektedir. Ancak 1223 yılında Mervaniler tarafından onarılmıştır. Bizans döneminde Şemsi Tapınağı olarak kullanıldığı bilinmektedir. Kaya üzerine inşa edilen bu burç, On Gözlü, Kırklar Dağı ve Hevsel bahçelerini görür. Bu tarz videolar için beğenip abone olmayı unutmayınız.